Herkese hayırlı pazarlar diliyorum. Bugün Kahramanmaraş Büyükşehir Belediye'miz, Yesevi Derneğimiz ve Kahramanmaraş Berberler, Kuaförler, Güzellik Salonları Odası olaraktan Kahramanmaraş'ımızdaki yetim erkek çocuklarımızın kişisel saç bakımlarını yapmak için bugün buradayız. Güzel bir etkinlik olduğunu düşünüyorum. Yavrularımızın kalplerine dokunmak için bugün buradayız. Ben meslektaşlarıma, Büyükşehir Belediye Başkanımıza, Yesevi Derneğimize ve emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Ayrıca bugün çocuklarımıza ikramlıkta bulunacak Seçkin Yemekçiliğe de ayrıca çok teşekkür ediyorum. Arkadaşlar, elinize sağlık. Kolay gelsin.
Şimdi öncelikle bu organizasyonda emeği geçen herkese Kahramanmaraş olaraktan, Büyükşehir Belediyesi personeli olaraktan sosyal hizmetlerde görev yapıyorum. Teşekkür ediyorum. Burada Yesevi Hareketi ve Berberler Odası'nın da gayretleriyle yetim ailelerimizin çocuklarını tıraş ettirmek amaçlı bir etkinlik düzenlenmiş. Çok da güzel olmuş. Emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Sizin de habercilik olarak, anlayış olarak bu konuda hassasiyet göstermenize ayrıca teşekkür ediyorum. Yani şahsım olarak eski de bir kuaför olaraktan çok hoşuma gitti. Güzel bir duygu. Böyle insanların yüzünün gülmesi, tıraş oluyorum hissetmesi çocukların. Çok güzel bir etkinlik olmuş. Herkese teşekkür ediyorum. Buradan Fırat Başkanımızın da selamlarını iletiyorum çocuklarımıza, ailelerimize. Sosyal hizmetler olarak biz de Yetim Aile Koordinasyonu Birimi ile beraber burada çocuklarımızın yanında olduğumuzu hissettirdiğimizi bildirmek istiyorum. Çok teşekkür ediyorum.
Öncelikle ismim Serhat Büyükbenli. Berberler Odası Birliği ile Seçkin Yemekçilik ve Yesevi Derneği olarak yetim çocuklarımızla birlikte Diva Erkek Kuaförü'nde bugün bir organizasyon oluşturmuş bulunmaktayız. Çocuklarımızla alakalı şu an için tıraş organizasyonu var ve ekstradan yemek organizasyonumuz olacak. Tüm çocuklarımızla birlikte buradayız şu anda. Bu organizasyon ve bu tarz şeylerde halkımızın daha çok organizasyonlar yapabileceğine inanıyorum. Böyle bir organizasyon düzenleyerek çok mutlu olduk ve çocuklarımızın yüzündeki gülümseme bizi aşırı derecede mutlu etti. Bu organizasyona katkı sağlayan herkese çok teşekkür ederim.